Değerli arkadaşlar, bu hafta yine altın piyasasına dönüyorum. Altın fiyatlarında kısa bir değerlendirmeden sonra Bear, Bear Call Spread tasarlayacağım. Haftalık rapor olarak opsiyonların implied ve istatistik değerleri, bunları hesapladım. İsteyen arkadaşlar buradan izleyebilirler. Şimdi hemen altın fiyatları için ve strateji tasarımı için de Option View'a dönüyorum. Altın için biliyorsunuz son zamanlarda altın bir hayli geriledi. Geçtiğimiz hafta ciddi olarak bir satış baskısı altındaydı. Ama bu hafta toparlamaya başladı. Herhalde Amerika'nın destek paketi üzerine bir iyimserlik var. Bugün tarım dışı istihdam rakamları da açıklandı. Ama dolar önemli tabii altın fiyatı için. Dolar son günlerde bir hayli zayıf. Dolar endeksi doksana doğru yol alır gibi gözüküyor. Bu da tabii altın fiyatları için destek veriyor anlamına geliyor. Şimdi altın fiyatları için bir strateji tasarlayalım. Bunun için opsiyon matriksine geçiyorum. Evet, datalarımız geldi. Burada put opsiyonlarıyla altın fiyatları bin sekiz yüz kırk civarında yükseleceği yönünde bir strateji yapıyorum. Tabii bunu niye put opsiyonlarıyla yapıyorum diye soru aklınıza gelebilir. Bu yapacağım strateji yönsel, yani yöne bağlı bir strateji ama yükselme yönünde ve put opsiyonu kullanarak yapıyorum. Normallikle put opsiyonlarıyla düşmeye karşı işlem yapılır yahut tasarım yapılır ama o defa alım ve satım opsiyonlarının yönünü değiştirirsem normalde bear put spread için artı eksi olması lazım. Bunu eksi artı yaptığım, yaptığım zaman bu defa yukarı yönlü bir put opsiyon stratejisi olur ki buna da bull put spread diyoruz. Şimdi böyle bir strateji yaptığımızda bu stratejinin elbette ki klasik diğer versiyonundan, yani debit ile borç ile yapılan stratejiden farklı. Bu kredi spreadidir. E, o bakımdan biraz teminatı yüksektir. Strateji e, deltası gördüğünüz gibi artı on beş civarında, yani yukarı yönlü bir eğilimde kazandıran bir e, strateji. Teta'sı pek önemli değil, e, fazla da değişmeyecek ama e, Vega'da da yine fazla önemli değil. yüzde bir değişimine karşı yirmi altı dolarlık bir pozitif katkı yapar bu opsiyon stratejisi, stratejisinin değerine. Şimdi bunun grafik analizine bakarsak yahut risk analizine hemen çiziyorum. Gördüğünüz gibi piyasa altın fiyatları şu an bin sekiz yüz kırk civarında. Piyasa yukarı doğru giderse sağ tarafa doğru bu kazanç sağlayacaktır. Aşağı doğru giderse de e, zarar yazacaktır. Burada e, bin sekiz yüz dolarlık bir zarar e, maksimum, yani hiçbir şey yapmazsanız ve altın fiyatları alabildiğinde geriler, e, düşer. E, e, maksimum riskimiz sınırlı. Yukarı yönde de sınırlı ama bu defa e, altın fiyatlarının e, tekrar bin dokuz yüz lira, bin dokuz yüz seviyesine gelmesi halinde ki bin sekiz yüz kırk beş bin dokuz yüz fazla bir şey değil. Altın fiyatları bunu icabında bir günde de yapabiliyor. E, bu stratejide şu bölgede olmak istiyoruz. Tabii vade geçtikçe Teta'dan da artılar gelecektir. E, o yüzden e, böyle bir strateji e, hem e, Teta anlamında diğer yönde debit spread olarak yapsaydık, e, mesela call opsiyonlarıyla e, bir bull call spread yaparak da aynı e, grafiği elde ederdik yahut benzerini. Ama orada Teta bize karşı olacaktı. Burada en azından nötr gibi. E, yani e, altın fiyatları hiçbir yere gitmese ve durduğu yerde zaman harcasa bile e, bir şey kaybetmiyoruz. E, ama borç debit spreadinde e, sürekli olarak e, Teta aleyhimize çalışıyordu. Dolayısıyla bu stratejide önümüzdeki elli dört günlük bir vadesi var. Bunun için Şubat vadeyi ele aldım. Örneğin bir ay sonra şu maviyle görülen eğri bizim risk profilimiz olacak. Ve altın fiyatları bir ay sonra örneğin bin dokuz yüz civarına gelse, bin dokuz yüz beş neyse. Burada yirmi yedi gün sonra bizim kazancımız aşağı yukarı bin iki yüz dolara karşı düşüyor. Bu da dolar bazında yüzde elli beş civarında bir getiri sağlıyor. Dolayısıyla e, yukarı yönde bir strateji için e, bull call spread yapılabildiği gibi B, e, bull put spread de yapılabilir. Böylelikle hem teta avantajı e, hem de birkaç farklı şey daha var e, avantajlı. E, bir hayli detaylı ekranda anlatmak zor galiba. E, ama son derece basit bir spread. Önümüzdeki bir ay içinde altın fiyatları bin dokuz yüz beş üzerinde yahut bin dokuz yüz üzerinde olursa bu strateji kazandıracaktır ve maksimum kazancımız da vade sonuna kadar beklersek aşağı yukarı yatırımın bir buçuk misli gibi bir şey oluyor. Evet, bu hafta da bu kadar değerli arkadaşlarım. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.